Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda tatil vlog 2 çekiyorum. Yine Granada otelindeyiz ve asansörüm geldi. Dün çok geç uyuduğum için dün 1.30'a falan geliyordu saat. O saatlerde uyudum ve bugün asla o hatayı yapmayacağım. Saat şu an 10. 9.30'da falan uyandım ama hala kendime gelemedim. Şimdi gidiyorum. Şöyle bir mayo ve şort giydim. Direkt indim. Ben neredeyim ya? Yine kayboldum. Otel çok büyük ya. Arkadaşlar şimdi kahvaltımı aldım. Yani çok kahvaltılık bir şey almamışım. Şöyle düşündüm. Dedim ki bir saat, bir buçuk saat beni tutacak bir şey alayım. Çünkü öğlen daha güzel oluyor. Bunları aldım. Bir de babam şimdi şezlonglardan yer tutmaya gitti. Hani oraya havlatıp geri gelecek. Ve inanılmaz doluymuş. Yani otel inanılmaz kalabalık. Bayağı çok insan var. Havuza gidiyoruz şimdi. Yine tünelden geçeceğiz. Aquapark'a falan gireceğiz. Bu sefer yer tuttuk dediğim gibi şezlonglardan. Otel inanılmaz kalabalık. Şimdi limonatamı aldım. Limonata içiyorum. Dart oynayacağız saat 11'de. Yani bir 10 dakika sonra falan gitmem gerekiyor. Şu an saat 10.40. Mustafa'yı da bulmam gerekiyor. Onu da yazdırdım ama haberi yok daha.
Oo! Wow, neredeyse olacak. <laughs>
Arkadaşlar eğlenmiş bulunmaktayım. Çav çav dendi bana <laughs> zaten izlediniz. Adamın sesi duyulmuştur bence. Komikti. Şey dedi, son canım dedi. Sonra bay bay çav çav <laughs> yaptı böyle. Şimdi babam atıyor. Ne yapmış babam? Çav çav bay bay.
Çav çav.
De ilerledik değil mi?
Evet, çok iyiydik.
Baba finaldesin. Havuza gireceğim. Yenildik biz üçümüz olarak. Babamla finale kalmıştı. O da finalde yenildi. Şimdi havuza gireceğim. Arkadaşlar tutamıyorum telefonu. Şimdi dondurma aldım. Az önce kumpir yedim. Odaya çıkmam gerekiyor. Şu an odaya gidiyorum. Bir 10 dakika falan yolum var galiba. Şimdi tünelden geçip odama geçiyorum. Bir şey alıp sonra geri geleceğim buraya. Bir şey de şu. Telefon kılıfımı unutmuşum. Su geçirmeyen telefon kılıfımı unutmuşum. Ve size video <laughs> çekemedim o yüzden. Şey falan bindik. Şu göl, geçen göle bindik. Ona bir daha bineceğim ve bu sefer size çekeceğim. Bu videoda olmasa da belki yarınki videoda olur. Yani vlog 3'te falan. Aslında birazcık da o yüzden gidiyorum. Telefon kılıfını almak için.
Aquaparklarda açılmıştı, şu an kapandı. 2'de tekrardan açılacak. Daha bir saati var onun da. 1 saat 10 dakikası var hatta. O zamana kadar da işte odadan alıp gelirim yani. Bir yarım saat falan gelirim herhalde. Otel çok büyük. Mükemmel asansörü gösterecektim ki geldim. İnerken de göstereyim bari. Arkadaşlar ben biraz fazla durmuşum yanlışlıkla. Saat şu an 1:40 ve biraz makyaj falan yaptım. Hazırlandım. Kapı açılmıyor. Allah. Evet, şimdi tekrardan iniş yapıyorum. Kartımı aldım. Böyle oldum. Üstümde değiştirdim. Altıma şöyle bir şort etek giydim. Şimdi tekrardan iniyorum. Önce biraz TikTok falan çekeceğim buralarda. Sonra ineceğim. Odaya yeniden geldim çünkü dedim ki burada hem temizlik yapıldı. Şu an oda daha toplu gözüküyor. Böylelikle size bir oda turu yaptıracaktım. Onu yapmaya geldim. Şimdi başlatıyorum. Oda turuna geçelim. Bu arada oda hala birazcık dağınık. Çünkü <laughs> öyle yani, sebep yok. Ama en toplu hali bu. Daha daha toplu olamayacak. O yüzden başlıyorum. Şimdi şöyle. Kapıdan girdiğimizde öncelikle Mustafa'nın yatağı ve benim yatağım var burada. Burada arkadaşlar böyle şeylerim var. Dyson'ım falan var. Birazcık boyum yetmiyor buraya seçim yaparken ama yapacak bir şey yok. Bura böyle. Bura bizim odamız. Sonra geçiyoruz. Bizim odamız aile odası bu arada. Bir büyük daha aile odası var ama bizimki 4 kişilik aile odası. Sonra <laughs> buralar benim dağınıklığım. Kusura bakmayın. Böyle her yerde bir dolap falan var. Gayet güzel yani. Benim valizim. Sonra böyle bir tuvalet var burada da. Banyo var. Çok güzel bir aynası var yine. Makyaj aynası var. Gayet yeterli. Burada da aynası var. Duşu böyle. <laughs> Burada saçma sapan bir perde var. Öyle. Sonra buraya yine ne koymuşlar? Saç kremi, işte body lotion koymuşlar. Sonra bunun içerisinde de işte pamuk falan filan var. Sabun. Gayet güzel bence odası da. Şimdi annemlerin odasına götürürüm size. Burası da annemlerin odası arkadaşlar. Gayet ferah, güzel bir oda. Size şeyle göstereceğim, manzarayı da göstereceğim. Bir kara manzaralı odalar vardı. Bir de havuz manzaralı oda vardı. Cidden bizim manzaramız çok güzel gözüküyor. Bakın. Bu arada bahsettiğim şey, biz hani tünelden geçip gidiyoruz ya. Tünel nerede şu an? Şurada kalıyor bakın. Biz buradan geçiyoruz ya. Aslında cidden üstümüzden araba falan geçiyor yani. Otel böyle ikiye ayrılıyor ama bence çok güzel ve çok büyük bir otel. Çok beğendim şu anlık yani. Şu anki izlenimim bu şekilde. Bizim olduğumuz tarafta ben de ne olduğunu çok bilmiyordum. Bakın bizim olduğumuz tarafta ilerisinde de böyle yine çocuk havuzu gibi şeyler var. Ama biz o tarafla ilgilenmiyoruz. Bizim ilgilendiğimiz alan burası.
Eğer denize gitmek istersek de bu otelde yarım saatte bir otobüste gidiliyormuş. Biz daha henüz gitmedik. Yani her yarım saatte bir geliyormuş otobüs. En son 6.30'da geri dönüyor diye biliyorum. Ve çok uzak değilmiş. Hani 5 dakikaymış. Biz de gitmeyi düşünüyoruz ama bugün <laughs> gidecektik aslında. Galiba gidemeyeceğiz. Bilmiyorum. Saat şu an 2 aslında gidebiliriz ama bilemiyorum. Şimdi tekrardan çıkıyorum ve artık cidden çıkıyorum. Şeye gideceğim. Annemlerin yanına. Havuza gideceğim. Orada aquapark'tan falan kayacağım. Mustafa'yı bulabilirsem veya babamla kayarım. Burada sinema alanını buldum ve spor yapanlar var. Bakıyorum ne varmış. Sevmedim. Geri dönüyorum. Bakayım. Açık mı? Oha, açık. Gayet güzel. Siz göremiyorsunuz ama bir tık korktum. Soğuk. Şimdi biz denize gidiyoruz. Saat 3 oldu. 3.30'daki otobüse gideceğiz ama otobüse gidiyoruz, evet. 5 dakikalık mesafesi var zaten. Kısa yani. Bir olay oldu. Şimdi size ondan bahsedeceğim. Burada baya böyle kanlı falan bir kavga oldu yani. Bu şey yemek caddesinde oldu. Benim anladığım kadarıyla şöyle. Bunlar öncesinde yer kavgası etmişler ve kalabalıklardı. Hani bir Türk bir de galiba Alman. Biz de çok bilmiyoruz aslında. Ama bayağı böyle kavga ettiler ve elinde galiba kesici bir alet varmış. Ve hani bayağı her yeri kanadı bu çocuğun. Sonra hani güvenlikler falan geldi böyle. Birini bir yere başka birini, diğerini başka bir yere falan götürdüler ama bayağı bir bağırdı, bayağı bir küfür etti falan yani. Hem İngilizce ediyor hem başka bir dil ediyor. Nece ettiğini de anlamadım. Öyle yani. Onu anlatmak istedim. Onun dışında her şey çok iyi gidiyor. Ama bayağı her yer falan kan olmuştu yani. Şimdi biz denize gidiyoruz. Biz hala oteli keşfedememişiz, bitirememişiz. Denize giderken burayı gördük. Yine bir snack bar var. Şimdi denize gitmeye devam edeceğiz. 2 saattir herkese soruyoruz denize nereden gidebiliriz diye, nasıl binebiliriz diye. İngilizce bir şekilde konuşuyorum. Bana bir gelmiş diyor ki resepsiyona git, resepsiyona sor. Sağ ol ya, çok yardımcı oldun. Bulduk otobüsü, şimdi biniş yapıyoruz. Saat 22 geçiyor. Bu arada 5 dakikalık mesafemiz var. Arkadaşlar şimdi bindik otobüse. Diğerlerinin gelmesini bekliyoruz ama sadece biz varız. Başka kimse yok. 3 kişiyiz. Mustafa da gelmedi zaten. O futbol uğruna gelmeyi tercih etmedi. Yani otobüste şeye gidiyoruz, denize gidiyoruz. O kısım biraz üzücü ama yapacak bir şey yok artık. Geldik şimdi. 5 dakika falan oldu cidden. Yani yakın. Sorun değil o yüzden. Şimdi burada bir plaj voleybolu gördüm. Keşke benimle plaj voleybolu oynayabilecek birisi olsaydı. Ve topum da olsaydı keşke.
Şimdi geldik ve şezlonglara uzandık. Ve şu an önümde işte muz, koltuk falan filan var ve onun dışında çok böyle jet ski'nin araba versiyonu gibi bir şey var. Jet araba bence ismi. Bilmiyorum tam olarak ismini. Burnuma bir şey olmuş. Şunlar. Şimdi fotoğraf ve TikTok çektim. Şimdi sizin için su kılıfımı alıp hemen denize giriyorum ama sizin için yani şu an sırf bunun için gidiyorum. O yüzden kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar en sevdiğim deniz bu arada dalgalı deniz kesinlikle. Dalgalı deniz büyüktür tüm denizler. Kaç tane deniz var. Dalgalı deniz çok severim. <laughs> Çok tuzlu. Saçma ne olmuş ya. Şimdi denizden çıktım. Çok korkunç duruyor saçım. Kahve aldım, onu içiyorum. Yemek yiyecektim burada. Ama buranın yemeği 4'te bitiyormuş. O yüzden artık akşam yemeğini yiyeceğim. Saçım çok kötü. Şimdi otele geri dönüyoruz. Otobüsü beklemeye gidiyoruz. Bir 5 dakikası falan var otobüsün gelmesine. İlk defa otelde karnım acıktı. Çünkü burada 4'te yemek servisi kapanıyormuş. Yani ilk defa otelde acıktım. O yüzden şu an yemek için çok sabırsızlanıyorum. Sushi yemek istiyorum. O yüzden erken gitmemiz gerekiyor. Dün kalmamıştı biliyorsunuz ki. Şimdi odaya gidip hazırlanacağım. Şimdi hazırlandım. Yemeğe geldim. Böyle bir elbise giydim. Şimdi çok acıktım. Saat 8 oldu bu arada. Anca hazırlanabildim. O neydi ya? Böyle bir yemek yaptım. Bunları yiyeceğim. Bu kuru mantı bu arada. Amfiye gidiyoruz. Bakalım bugünkü gösteriyi sevecek miyiz? Çünkü dünkü gösteriyi çok beğenmemiştik. Ve umarım yer bulabiliriz. Orada yer bulmak da çok sıkıntı. Şimdi oraya gidiyoruz. Şimdi Luna Park'a geldim. Zaten buradan geçiyordum. Bir tane bir şey binmek için 1,5 euro ödüyorsunuz. Bir saniye ya. Yo, 1,5 değil. 150 lira dedi bana. Ama orada 1,5 yazıyordu. O 1,5 euro o zaman başka bir şey, tamam. 150 liraymış bir tanesi bir oyun alete binmek. Belki yarın falan Mustafa'yla binerim, artık bugün binmem. Çünkü bugünkü kombinim hiç ona uygun değil. Daha çok böyle fotoğraf çekinme kombini yaptım bugün. Ve şimdi gidiyorum. Zaten başladı muhtemelen. Bayağı ses geliyor. Size de çekeceğim.
Şimdi Miami'ye geldik. Miami Beach'e. <laughs> Fotoğraf çekinmek için. <clears throat> Az önce de çekindik. Ay bu ne ya? Işık çok kötü. <clears throat> Amfiden çıktık çünkü sarmadı, çok sıkıcıydı. Yapamamışlar bence. Gösteri çok güzel olmamış. Sevmedim. Türk gecesiydi ama yani çok bir eğlencesi yoktu. Umarım yarınki daha güzel olur. Yarına bir bakacağız. Şimdi biz burada fotoğraf çekineceğiz. Biz artık odaya gidiyoruz. Bugün de yorulduk. Bitti. Bugün nasıldı? Güzeldi bence. Bugün çok aquaparktan kayamadım. Daha doğrusu hiç kayamadım. Sebebi de şu. Zaten 12 ile 2 arasında şey oluyor. Kapanıyor. Ben de o sırada galiba yemek yiyip, aynen yemek yiyip odaya çıktım. Geldiğimde zaten ne yaptık? Bir dart yapayım dedim. Dart yaptım. Sonra hemen gelir gelmez. Darttan sonra zaten şey oldu. Kavga oldu. Onu izledik. Sonra denize gittik. O yüzden yarın gireceğim aquapark'a tekrardan. Ben odaya gidiyoruz zannediyordum. Annem beni başka bir yere geldik. Ben de diyorum ki hani niye lobiye geldik?
Şurası ilk geldiğimiz yer mi?
Olabilir. Pastaneyi mi arıyoruz?
Yo, değil değil.
Pastane. Oteli hala keşfedemedik. Oh, düşüyordum. Mesela buralarda falan da böyle kafeler falan varmış. Ya kafe dediğim oturma alanları, bir şey yeme alanları. Burada da pastanemiz varmış ve ben yeni görüyorum. Burada da yine insanlar oturup bir şeyler içiyorlar. Tam videoyu kapatırken oldu bu da. Çok tuhaf oldu şu an. Annem oteli gezdiriyor da bana. Yarın bence daha güzel olacak. Çünkü yarın daha çok aquapark kaydırağa bineceğim. İlk gün de çok binmiştim. Bugün binemedim dediğim gibi. Şimdi başka bir yere geldik. Burası neresi ya? Aa, bugün piyano vardı o galiba. Aynen. Biz şimdi <laughs> işsiz gibi 7. kata çıkıp oradaki odalara baktık. Yani bakamadık tabii ki içine girip. Şöyle 7013, 14 ve 15 varmış sadece. Hani 3 tane odanın olması biraz saçma ve komik gelmişti. O yüzden baktık. Galiba kral odası gibi bir şey var orada. Bir saniye. Kral odası gibi bir şey var olduğunu düşünüyoruz. Çünkü 3 tane oda var koskocaman koridorda. Al anneciğim. Şimdi arkadaşlar, bugünkü videom da bitti. Yarınki videomda görüşürüz. Yani vlog 3, tatil vlog 3'ü de izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hala galiba oteli keşfedemedik biz. Çünkü az önce şey falan gördük. Neydi ya onun ismi? Sigara değil de neydi ya? Anladınız bence, sigara olmayan diğeri. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.